Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Habil Baba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Null Brawl Stars oynayacağız. Siz de böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Gönderi bildirimlerini açtığınız zaman videomdan daha hızlı bir şekilde haberdar olup ve yani ilk yorumu size tab- sizin atabilme şansınız olabiliyor. Şimdi isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size ilk önce karakterleri göstereyim. Gördüğünüz gibi her türlü karakter var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kostümleri de var. Otomatikman yani kendisi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle geliniz. Gördüğünüz gibi. Zaten bunları ben normal Brawl Stars'ta ben Gale'ı çıkarmışım. Gördüğünüz gibi Leon'u görüyorsunuz. Leon'un da bir sürü e, kostümü var. Spike falan. Yani hepsinin kısaca kostümü var arkadaşlar. Şimdi onlara pek göstermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu oyuna girelim arkadaşlar. Hem de bir Piper'la girelim değil mi arkadaşlar? Hatta yok, Leon'la girelim. İlk başta Leon'la başladık arkadaşlar. Leon'la bir girelim. Şöyle ha. Leon'la bir başlayalım arkadaşlar maça. Tabi bu bazen hata veriyor oyun, oyuna girdiğimizde. Ben oyuna girdiğimizde video başlatacağım çünkü biraz geç oluyor. Ben indirme linkini de aşağıda vereceğim. Evet arkadaşlar, girdik şu anda. Gördüğünüz gibi herkeste bir sürü kostüm var. Yıldız gücü gördüğünüz gibi. Çünkü herkes hileli oynuyor şu anda. Hop, bir tane ikiz göndereyim. Şöyle. Arkadaşlar şu anlık zor bir daha abi. Brock falan. Canım az. Beklemem lazım. İkiz göndermeyeceğim. Şimdilik çıkalım abi. Pek düşmanlara şu anda pek saldırmak istemiyorum. Şöyle ha. Tamam arkadaşlar. Şöyle kutu avlayacağım. Biraz hemen düşmanlara saldırmayacağım. Ki yük toplayıp daha kolay saldırabilelim. Böyle Brawl Stars videolarının gelmesini de istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. My search. Az. Kaç. Dur dur dur. İkiz beni kurtardı. Vallahi ikiz kurtardı. Vay, beni sıkıştıracak. Aa, ben buraya niye girdim ya? Cık. Dur, ben buradan ikiz lazım. Dur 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 dur. Hop şöyle. Hayır. Hop. Şöyle arkadaşlar. Siz de beni eklemek istiyorsanız gene I D'mi göstereceğim. Bu farklı tabii Null Brawl Stars'taki. Ay. Dur dur dur. Şöyle görünmez ama. Ay ya arkadaşlar öldük. Peki. Tamam öldük olsun. Dördüncü olduk artı yirmi gördüğünüz gibi.
Gene veriyor. Yani pahalı veriyor. Baya bir kupa veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da Brawl Pass'ı alamıyorum arkadaşlar. Brawl Pass'ı aldığınız zaman direkt oyundan atıyor. Siz de indirip deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğim kadar kutu açıyorum. Tabii arkadaşlar ben tüm karakterlerin yıldız gücünü, yıl karakterleri çıkardığım için bana vermiyor. Tek bunlar kaldı. Bunlar da kendi, kendisi geliyor. Çünkü arkadaşlar bakın elli bin kupaya kadar oyun bizi zaten şey yapmış. Gördüğünüz gibi elli bin kupa. elli bin kupaya kadar oyun bizi şey yani götürdüğü için öyle oluyor. Gördüğünüz gibi buradaki bir lig savaş savaş kutularını da açarsanız oyundan atıyor, onu da söyleyeyim. Şimdi isterseniz başka bir karakterle oyuna girelim. Şimdi başka bir tek hesaplaşma olmayacak arkadaşlar. Şu güzel arkadaşlar. Bu güzel. Spike alacağım arkadaşlar. Bu dönüyor arkadaşlar. Bunu alacağım. Şimdilik arkadaşlar. Oyuna girelim. Videoyu tekrardan başlatacağım. Başladık arkadaşlar oyuna. Şimdi girdim. Gördüğünüz gibi her tarafta şeyler çıkıyor. Dur şu yükü alalım. Şöyle sıktım. Fırlamam lazım. Hop. Bir dursana. Saklan tamam. Bas. Bas unuttum arkadaşlar. Vay Frank. Ay ben buraya niye geldim ya? Gider misin şuradan? Hop. Hayır. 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 Gider misin? Ya. Abi ben duvara kilitleniyor ya. Ha ben vuruyorum duvara kilitleniyor ya. Dördüncü sıralamada geldim. Tamamdır. Şunları tekrardan toplayayım. Tamamdır. Şöyle toplayalım gene iki tane. Vay basa fırladı. Yanlış yaptı orada. Ama neyse. Şu anda sıralamada altıncıyız. Mortis bana gelseydi güzel olurdu. Ama bana gelmedi. Sıralama sekize yükseldik. Adamı öldürmem lazım. Dur bakalım. Vay fırlayacak. Hayır. Şöyle atalım. Hayır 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 hayır. Tamamdır, onu da aldım. Hop, aldım arkadaşlar onu da. Tamamdır. Aa burası karıştı karıştı burası, tamam. Vay Leon. Leon'u alırsam iyi olur. Dursana be. Seni bir şöyle alayım. Aa, tamam. Tek de gitti zaten. Mortis. Gelsene bana. Gitti. on iki yükümüz oldu. Sıralama yedideyiz. Tamamdır. Gelsene bana bir Mortis bir gel. Cık, Mortis gelmez. Sprout kolay bak.
Hadi hadi tamamdır arkadaşlar. Şimdi aldık. Vay. O Sprout mu? sekiz yüklü. Mortis. Arkadaşlar ee, güzel oynuyor muyum sizce? Siz, siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Bana göre güzel oynuyorum. Tabi herkese göre, kendine göre güzel oynuyordur. Siz de e, şey yapmayı unutmayın. Yani beni beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yazarsanız çok iyi olur. sekizinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. sekizinci olduk. Arkadaşlar bir önceki bir dahaki videoda daha yani daha düzgün tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü El Primo, Shelly'nin tüm kostümleri var arkadaşlar. Yani tüm karakterlerin kostümleri var. Bakın mesela tüm yıldız güçleri hepsi var. Poco Star bakın. Poco Star. Gördüğünüz Daryl. Daryl'ın böyle şeyleri var. Gördüğünüz gibi Carl arkadaşlar. Durun hatta bir sonrakini göstereyim. Böyle. Arkadaşlar Piper'ımız da var. Piper'la da bir oynayalım arkadaşlar. İsterseniz bir Piper'la da oynayalım. Tek hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşmayı oynuyor. yirmi saniye bekledi. Ara sıra da arkadaşlar indirdiğinizde girmezse gene deneyin. Çünkü iki üç defa daha deneyin. Giriyor elbet çünkü. Girdiğinde videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar şimdi girdik. Şöyle uzaktan sıkarsam iyi olacak. Çünkü uzaktan daha iyi sıkıyor gördüğünüz gibi Piper. Uzaktan iyi sıkıyor nedense. Çünkü bazı savaşçılarda uzaktan sıkmıyor. Dur. Sana bir dur. Dur bir. Dur bir dur. Gel sen. Hop. Hadi tamamdır. Sen diye aldık arkadaşlar. Şimdilik sen diye aldık. Şöyle çaldan daha iyi vuruyor ya. Surge gel buraya. Surge, Surge. Surge gel buraya Surge. Tamamdır arkadaşlar. Onu da öldürdük. Birazcık kasıyor, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle uçalım. Gitsene şundan ya. Hayır, hayır ya. Ben de kutuya kilitlenir diye ben öyle şey yaptım. doksan beş tane verdi gördüğünüz gibi. sekiz tamamdır. sekiz rütbe olduk. Tabi böyle bekletiyor çünkü bayağı bir kupa veriyor ya. Bekletiyor arkadaşlar. Şimdi bir maç daha atalım sizin için. Videoyu başlatacağım girdiğinde gene. Evet arkadaşlar girdik şu anda. Şöyle uzaktan sıkalım. Şöyle. Heh. Şöyle uzaktan sıkalım arkadaşlar. Tabi Piper mermisi çok geç doluyor ya. İşte o kötü. Birisi geliyor yalnız. Dur dur dur. Heh. Gelsene. Gelse iyi olacak. Vay. Sen kimsin ya?
Hadi tamamdır. Onun da yükünü şöyle. Ay yok, almayacağım. Tamam, vazgeçtim vazgeçtim. Ya. Tamam, neyse arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Eksi kırk verdi. Gördüğünüz gibi tabi onuncu olursanız yani, ama herhangi bir karakterle yani çok oynamışsanız yani o kadar veriyor. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hala abone değilseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Tabi arkadaşlar bana abone olursanız ve videoma like atarsanız, yorumlara da abone oldum yazarsanız ben sizin son videonuza gelip like atacağım. Hem de abone olacağım arkadaşlar. Ve gönderi bildirimlerini de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takıl.